Emlak Lobisi'nden herkese merhabalar. Hep İstanbul projesinin lansman toplantısındayız. Yanımızda Tekfen Emlak Geliştirme Satış ve Pazarlama Koordinatörü Sayın Emre Ülger'le beraberiz. Merhabalar Emre Bey.
Merhaba.
Ee, öncelikle hayırlı olsun projeniz.
Çok teşekkürler.
Genel anlamda projenin detaylarını öğrenebilir miyiz sizden?
E, proje e, E beş ve T E M bağlantı yolunun e, kesişim noktasında Esenyurt'ta yer almakta. E, lokasyonu öne çıkan bir proje. elli altı bin sekiz yüz seksen metrekare üzerinde bin dört yüz yirmi dört konut bulunuyor projemizde. bir artı birden dört artı bire kadar e, çok farklı büyüklüklerde yetmiş metrekareden iki yüz elli sekiz metrekareye kadar e, evler tüketicilerle buluşacak. E, projemiz e, Tekfen'in e, geleneğini sürdürdüğü, Tekfen kalitesine ulaşılabilir fiyatlarla tüketicilerle buluşturacak bir proje. E, projenin yüzde yetmiş dördü peyzaja ayrıldı. Çok geniş e, sosyal imkanlara sahip bir proje. E, bu şekilde özetleyebilirim kısaca.
Peki hedef kitlenizi nasıl belirlediniz?
E, burada hedef kitlesi olarak çok orta e, gelir grubunu belirledik ve oldukça geniş bir e, skalada, oldukça geniş bir segmenti burada hedefliyoruz. E, hane gelirinin, e, hane geliri dört bin T L'nin üzerinde olan tüm aileler, tüm e, tüketiciler bizim hedef kitlemiz. Dolayısıyla tüm kurgumuzu, e, yapımızı, fiyatlamamızı buna göre tasarladık. Ümit ediyoruz e, bu geniş hedef kitle bize e, başarılı bir satış e, getirisi olarak dönecek.
Peki şu anda fiyatlar nasıl?
E, fiyatlar lansmana özel yüz seksen dört bin T L'den e, başlayan şekilde e, ve de e, çok avantajlı ödeme koşullarıyla e, tüketicileri bekliyor. Bizim yüzde kırk beş peşin, kalanı e, inşaat teslimine kadar vadelendirdiğimiz, e, bu ara ödemeler şeklinde de olabilir, düzenli aylık ödemeler şeklinde de olabilir. Avantajlı ödeme planları var. Aynı zamanda altı ayrı bankayla da e, mortgage anlaşması imzaladık. İsteyenler e, yüzde beş peşinat ve kalanı e, istedikleri oranda mortgage kullanarak e, evlerine sahip olabilecekler.
Peki etap etap e, teslim olacak yoksa e, tamamı iki bin on yedide mi teslim olacak projenin?
E, projede özel bir etaplama planımız yok. Fakat takdir edersiniz ki bin dört yüz yirmi dört konutun tesliminin de e, belli bir süre alacağı için muhtemelen e, satışa açılacak bloklar arasında birer ikişer aylık aralar verebiliriz. Ama projenin tamamının iki bin on yedi yılı içerisinde tamamlanacağını söyleyebilirim.
Bir de lokasyonu ön planda tuttunuz. Bölgeyi nasıl da değerlendiriyorsunuz bu anlamda?
Ben bölgeyi e, çok olumlu olarak değerlendiriyorum. Baktığınızda İstanbul'un e, Avrupa yakasındaki en önemli gelişim aksı olarak görüyorum. Zaten bölgedeki gelişmeler hem ticari anlamda hem konut anlamında bunu destekliyor. E, baktığınızda Master Plan'da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin e, önemli bir e, altyapı yatırımı bölgeyle buluşacak. Şu anda e, yatırım kararı alınan, planlaması tamamlanan Bakırköy Beylikdüzü hattı, aynı zamanda bu hattın e, yeni planlanan üçüncü havaalanına olan bağlantısı bizim üzerinde bulunduğumuz aks üzerinde olacak. E, işte Marmara Denizi'ne yaklaşık dört kilometre mesafede, e, Avcılar, Beylikdüzü, Esenyurt ilçelerinin kesişim noktasında yer alıyoruz. Böyle baktığınızda e, üzerine bir de metro ve metrobüse yürüme mesafesinde yer alan bir proje olunca bence lokasyon e, oldukça öne çıkıyor.
Bu bölgede başka projeniz olacak mı bundan sonraki süreçte?
Şu anda e, netleşmiş bir şey yok ama tabii ki bu projenin e, yarattığı başarı ve diğer unsurlar da gözetildiğinde neden olmasın? Biz e, doğru lokasyonda, yani altyapısıyla, e, toplu ulaşımıyla planlanan lokasyonlarda İstanbul'da e, her noktada proje yapabiliriz.
Var mı gündemde olan projeleriniz?
Şu anda gündemde e, sıcak ya da netleşen herhangi bir proje yok.
Son olarak iki bin on dört yılını nasıl değerlendiriyorsunuz sektör anlamında?
iki bin on dört yılının ilk çeyreği hariç e, diğer çeyrekler şu ana kadar herhangi bir e, sıkıntılı geçmedi. İlk çeyrekte bir durgunluk vardı, seçim beklentisi ve diğer sebeplerle. Fakat e, yerel seçimlerden sonra oldukça olumlu bir seyir izledi diyebilirim. Özellikle e, konut faizlerinin de yüzde birin altına gerilemesi e, ve de ertelenen talep bunu olumlu şekilde etkiledi.
Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun tekrar.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.